Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım Kasım ayı Başak Burcu için hangi enerjilerle geliyor? Evet Başaklar, ilk etkimiz dört Kasım'da gelecek. dört Kasım'da Mars ateş elementine, yani ait olduğu alana geçiş yapacak. Bu da özellikle yaşadığın yerde bir hareketlilik anlamını taşıyor. Bu evin olabilir, aile hayatın olabilir veya gün içerisinde, e, evim dediğin, e, ya da işte ofiste çok zaman geçiriyorsundur, belki de ofisin olabilir. Bulunduğun, en çok bulunduğun ortamda bir hareketlilik ve, e, bir tadilat, bir taşınma ama, e, birilerinin ortama girmesi çıkmasıyla gelen bir karışıklık da söz konusu olabilir. Belki orada, e, senin üzerine düşen görevler biraz artacak. Aile içerisinde sorumlulukların artabilir veya ofis içerisinde senin yapman gereken işler Kasım ayında çoğalabilir. Eğer ki bir gayrimenkul işin varsa, eğer ki bir şeyleri hızlı bir şekilde halletmek, bir an önce imzalamak istiyorsan, belki bir ev paylaşımı gibi bir konu varsa gündemde, e, bu da Kasım ayının ortalarında netleşebilir sevgili Başak. Ve beş Kasım'da bir dolunay olacak ve bu da özellikle senin hayatında artık benim yolum belli etkisini yaratıyor olacak. Yani hangi yoldan gitmek istiyorsun? Neye inanıyorsun? Hangisi senin için doğru? Bu, eee, ilerleyeceğin yol bir farkındalık, dünya görüşünde bir farkındalık olabileceği gibi bu bir eğitim, iş, hukuksal bir şeyin sonucu, bir sonuçla birlikte harekete geçme, e, bir başvurunun sonuçlanması, bir taşınma, büyük bir değişiklikle birlikte gelebilir. Hatta Uranüs de, e, Kasım ayında çok etkili olacak ve burada bir ani bir fikir değişimi. Hayır ya, artık ben buna inanmıyorum. Ben artık bu fikrin peşinde değilim. Ya da eskiden benim için doğru buydu. Ben böyle olacağına inanıyordum ama öyle şeyler yaşadım ki artık fikirlerim değişti. Ben buna inanmıyorum diyerek başka bir yönde kaderini yeniden çizmek isteyebilirsin sevgili Başak. Bu manevi bir uyanışı beraberinde getirebilir ve seni çok özgürleştirebilir. Bildiğin şeyleri artık ruhunla birleştiriyorsun. O bildiğin şeyler artık havada kalmıyor, netleşiyor diyor gökyüzünün mesajı. Ve yedi Kasım otuz Kasım arası Venüs haber alma alanına giriyor olacak ve herkes sana sırlarını anlatacak sevgili Başak. Duygusal konuşmalar, derin paylaşımlar, gizli duyguların ifadesi, sırlar, sırları öğrenmeye başlayacağım.
Çevrende dönüp dolaşan şeyler, arkadaşlarının sırları, etrafındaki sırlar, ofis içerisindeki sırlar gelip sana aktarılacak diyor gökyüzünün mesajı. Ha, aynı zamanda sen de içinde tuttuklarını, sırlarını artık sıkılıp hani bunları taşımak istemiyorum ben tek başıma diyerek birilerine anlatmak isteyebilirsin. İlişkilerini daha derin bir şekilde bağ kurmak isteyebilirsin. Örneğin yüzeysel olan, işte kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz tarzında olan ilişkilerinde bağlarını kuvvetlendirmek isteyebilirsin. Ve sevgili Başak, bu aralarda eğer ki yazı yazmak, editörlük, sanatsal projeler, podcastler, sosyal medya projeleri, medya veya medyanın herhangi bir alanı ile ilgili bir takım projelerin varsa inanılmaz derecede etkili olacak yedi Kasım itibariyle alacağın güzel enerji. Ve sekiz Kasım'da Uranüs tekrar yirmi dokuz dereceye geri dönecek ve bu da senin hayatında inandığın şeyleri sorgulatacak sevgili Başak. Radikal değişiklikler, artık ben böyleyim diyerek yolunu çizme enerjisi. Hatta e, bir seyahat planı gündeme gelebilir. Önemli bir kararla birlikte uzak bir yere gitmek isteyebilirsin veya e, bir eğitim almak, bir şeyler öğrenmek, vizyonunu genişletmek isteyebilirsin. Hatta Başak Burçları bu dönemde eğer ki ticari planlarınız varsa, eğer ki bu planları geçen sene de yaptıysanız ama hayata getiremediyseniz, yani ben böyle bir iş fikrim vardı da yapamadım diyorsanız, sekiz Kasım itibariyle gelen bir enerji o geçmişte kalan ticari fikirlerinizi tekrar gündeme getirecek. Uluslararası bağlantılar, dijital platformlar, öğrenme, öğretme, eğitmenlik, yazma, çizme, editörlük, bu alanlarda projesi olan Başak Burçları için enerjiler çok aktif olacak. Ve on bir Kasım'a geldiğimizde Jüpiter Retrosu ile birlikte sosyal bağların güçlenecek sevgili Başak Burcu. Seninle aynı yöne bakan insanlarla bir arada olduğunu hissedeceğin bir dönem başlayacak. Aynı vizyonu paylaştığın, beraber ruhen mutlu olduğun insanlar çevrende olacaklar. Yani işte sosyal çevre dediğin şeyin bir kalabalık, bir insan e, güruhu değil de e, ruhsal olarak içinde kendini dahil ve iyi ve ait hissedeceğin bir ortam haline gelebileceğini söylüyor. Dolayısıyla yeni bir sosyal çevreye girebilirsin. Yeni ve farkındalığı yüksek insanlarla bir arada olabilirsin diyor. Ve bu süreçte eski ortamların tekrardan gündeme gelebilir. Çok uzun süredir görüşmediğin insanlarla, arkadaşlarınla tekrardan bağlantılarını kurabilirsin. Ve yirmi Kasım'a geldiğimizde bir yeni ay enerjisi yaşanacak. Bu da duyacağın bir haber, alacağın bir mesajla birlikte yolunu çizme enerjisi. Yani bir sabah kalktım, Bir mesaj aldın, bir haber aldın ve o haberle birlikte artık bir şeyleri yeniden başlatma. Hah, bu haber de geldi, şimdi hayatımı yeniden kuruyorum veya bu anlaşmayı yaptım, şimdi yeni bir sürece başlıyorum enerjisi hakim olacak. İletişimde de eğer sorunlar yaşadığın insanlar varsa, yani kendini anlatamıyorsan veya hani karşı tarafı anlamadığını düşünüyorsan, artık hani böyle savunmacı pozisyonda kalmayacaksın da e, hani sürekli bu ne yapmaya çalışıyor bir anlayayım ona göre ben de adımımı atayım değil de e, direkt olarak kendini ifade edeceğin, daha rahat edeceğin bir süreç başlayacak. Ve yirmi sekiz Kasım'da Satürn direkt hareketine artık başlıyor olacak. Ve Başaklar için ciddi ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler, gerçek bağlantılar ön plana çıkacak. Temeli zayıf olanlar zaten çökmüş olacak Kasım ayı biterken. Hani bir ilişkim var ama işte yani pamuk ipliğiyle tutuyor. O zaman o yirmi sekiz Kasım sonrasını görmesi çok zor. Ya da bir ortaklığım var ama biz bu ortaklığı sürdürebilecek miyiz? Yani eğer sağlam bağlarla birbirinize bağlıysanız, iyi bir sorumluluk paylaşımı içindeyseniz evet, ama değilse yirmi sekiz Kasım'dan sonra artık ayrılıklar gelebilir. Bu dönem başlayan ilişkiler, özellikle Kasım sonu ya da yeniden başlayan ilişkiler diyelim, çok uzun soluklu olabilir. Ee, sorumlulukların paylaşıldığı, ciddi konuların konuşulduğu, hem aşkın, hem vizyonun, hem hayatın içinde olduğu, daha olgun, daha böyle ayakları yere sağlam basan ilişkiler olabilir sevgili Başak Burcu. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki bireysel anlamda kendi doğum haritanız üzerinden bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan web sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.